Evet Ajan Mete, ikinci gündeyiz. Fotoğrafları çekmiştik.
Oğlum baştan. Baştan baştan.
Zaten baştan aldık.
Heh. 3, 2, 1.
Arkadaşlar böyle bir aksaklık olduğu için özür dileriz. Şimdi evet, kameraların fotoğrafları, kamera yoktu içeride. Tamam, ben bir shotgun yapıyorum. Assemble dedim. Oy.
Aa, mermi yok ya.
Shotgun.
Çok az mermim var abi. 8 mermi. Bununla hiçbir şey yapamam.
Abi patron şey vermişti ya. Dur, patron drop gönderdi yine.
Ha.
Bakalım ne vermiş. Oo abi ikimize de 32 tane mermi ve 8 tane de stun şeyi vermiş. Güzel.
İyi.
Doldurdum abi mermimi.
Peki o zaman taktik şu abi.
Oo. Dur abi, ben scope buldum lan yerde.
Taktik şu. <laughs> Ben atmışımdır. Çünkü ben sandığa koyacaktım.
Kalsın şu scope.
Adam koyamadım.
Gel.
Neyse.
Arkadaşlar bugün hepsini öldürüyoruz. Yapı tamamlanmış gibi duruyor lan.
Evet. Aynen. Oha. Oğlum hazırlıksız yakalandık lan. Adamlar bir günde bunu yapabiliyorsa acaba bir iki günde ne yapıyorlardır?
Bir ayda ne yaparlar lan?
Aynen.
Abi fark etti mi? Buradaki hayvanlar hiç hareket edemiyor. Nedense.
Aynen. Onlar da zehirlenmiş.
Hareket etmiyorlar.
Ajan Efe taktik şu. Abi birazcık stun grenade atıyoruz. Daha sonra sniperları öldürüp yerlerine geçiyoruz. Hadi. 3 dediğimde. 1, 2, 3. Hadi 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 hadi.
Dal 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 dal.
Ben bomba attım bir tane.
Uy!
Oo! Ben de kör oldum lan.
Bana da attın.
Üf. Iskaladım. Oh. Geber. Oh. Öldü tamam.
Öldü bu. Oo, minigun.
Minigancıyı öldür. Minigancıyı öldür.
Uy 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 uy. Aa, minigun çıktı lan içinden. Minigun'u düşürdük.
Evet. Minigancı ne ara? Ne ayak? Oh tamam minigun. Üf geberin.
Sniper'lara dikkat.
Sniperlar siz de geberin. Siz de geberin lan.
Sıkmasına izin verme sniper'ların. Çok güçlüler çünkü.
Tok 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 tok.
Of.
Oğlum oha bu kas ne lan?
Lan ölmüyor bu.
Oğlum ölmüyor.
Oğlum.
Ben bunu bıçakla da alacağım.
Ölüyor mu lan?
Bu ne?
Oğlum çok vuruyorlar. Bunlar kasta yapmış.
Oğlum ben minigunla dalıyorum. Minigunla zor öldürüyorum. Durumuma bak sen.
Abi canıtına baksana lan.
Oo, öldü. Tamam benimki öldü, benimki öldü, benimki öldü, benimki öldü.
Abi bu çok güçlü. Dur bir makineli pistolle dalacağım.
Bakayım makinalı pistolle ölüyor.
Patron.
Aa, ben şeye dalıyorum, ayı boğana dalıyorum şu an.
İşaret.
Ta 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 öldürdüm, tamam. Ayı boğana mı girdin sen? Mete dikkatli ol abi.
Ayı boğana girdim aynen.
Toksit nehrine düşme.
Tamam düşmem abi. Yalnız bu ayı boğan şey.
Smoke attım bir tane.
Bir dakika dikkat et, beni de kör etme yalnız ha. Ayı boğan yalnız bizi göremiyor çok fazla.
Yağmur da yağıyor şu anda. Engeller onu.
Oh, dışarıdan geliyorlar abi, dışarıdan geliyorlar. Pardon, içeriden geliyorlar.
Abi benim mermim bitti. Çok az mermim kaldı.
Oğlum benim shotgun'ın mermisi bitiyor.
Shotgun tekliyor.
Neyse bende daha silah var.
Shotgun tekliyor şu içeridekileri.
Tamam iyi, ben şu ayı boğanı halletmemiz lazım ama her şeyi temizlemeden. Dikkat et kameralara. Kameralara yakalanma abi şey. Seni görürler, daha çok adam çağırırlar buraya.
Abi mermilerimiz bitmek üzere. Yakında bir şunları doldurmak için geri dönmeliyiz.
Oh. Tamam hadi hadi hadi.
Arkadaşlar patron yedek mermi verdi en azından. Abi içerideki o kameralar var. İçerideki ayı boğanı ben hallediyorum.
Kameralara yakalanma sakın. Destek çağırırlar. Sakın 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 sakın.
O içerideki ayı boğan öldü.
Şimdi radyo şeylerine...
Oğlum içerideki ayı boğan bayıldı, ölmedi.
Lan! Uyanır şimdi o.
Dur be abi, bunların aşağısı boş değil miydi? Mete gel lan, burayı doldurmuşlar. Burada bir şey olabilir. Ben bir şurayı kazıyorum.
Benim mermim bitti. Aa abi, burada böcek var lan.
Keke burada bir köylü var ve toksit sıvısı var.
Oh. Aa abi burası çok boş hissediyor. Lan yardım! Yardım! Çabuk gel abi.
Bizim hemen mermileri alıp geri gelmemiz gerekiyor.
Bayılıyor, bayılıyor, bayılıyor.
Evet, Ajan Mete mermileri geri alıp geldik. Yağmur durdu o sırada, bir tek bu kocaman olanlar kaldı.
Hop. Kör oldum lan. Ah tamam neyse.
Flash mı attın? Ben de bir flash attım.
Flash attım aynen. Ben içeri attım, ben içeri attım, içeri attım, içeri attım. İçerideki kör olsun biraz.
Ta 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 ben tarıyorum abi.
Ben de tarıyorum.
Bunu. Mete içeridekini sen hallet abi hemen.
Tamam.
Uy!
Minigun'un mermisi bitmesin.
Mete başım dönüyor lan. Bu bana vurdu, başım dönüyor çok pis.
Tamam öldü, içerideki öldü, içerideki öldü, içerideki çok kolaydı. Oh.
Burada küçük bir sıkıntı oldu. Ajan Mete'yi bayılttılar galiba içeride.
Aynen. Lan! Çok laglı ya.
Ajan Mete sniperlar mı var diyor yukarıda. Arkadaşlar burada bir aksaklık oldu.
Sniper'lar kalmadı galiba.
Şu toksit fıçılarının ben birazcık yontarak abi tam üstlerine çıktım abi.
Lan! Oğlum bu ölmedi, bu ölmedi, bu ölmedi.
Abi orada sniperlar var.
Kameraları yok olamaz. Sniperlar duruyor mu ya?
Abi sniperlar çok güçlüydü.
Sıkıntı. Abi bir dakika. Oğlum yemin ediyorum şu hayvan şeyden güçsüz ya. Sniperlardan güçsüz.
Ama ya koydu mu koyuyor. <laughs>
Aynen. Mermim bitti, lanet olsun.
Oh. Al lan sana. Al lan sana. Bunu nasıl öldüreceğiz lan? Bu ölmüyor.
Abi aklıma bir fikir geldi. Alt katta toksik şeyler var değil mi?
Evet.
Abi bak orada toksik şeyler abi. Toksik şeyler varsa orada asit falan da vardır abi. Asiti üstüne dökeceğiz, eriyecek gidecek.
Tamam. Biz onu yapalım. Burayı göstermeye paramız yetmez bizim.
Oo, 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 tamam.
Arkadaşlar bizim onu göstermeye paramız yetmez. Ajan Mete tamam.
Peki gel, burada her şeyi parçalıyorum ben.
Abi yukarıdaki sniperlar var. Onları ne yapacağız?
Abi onları sen indir, ben burayı yok ediyorum. Hiçbir makine kalmaması lazım burada.
Allah. Şurayı da kıralım da bari çıkalım.
Aa, toksik su akıtı.
Tüh ben.
Ege şu toksik akıtı ne yapacağız?
Oh.
Toksik suyu ne yapacağız?
Onları kaparız bir gün. <laughs> Bir saatte. Evet işte böyle. Ajan Mete ile Ajan Efe'ye bulaşmayacaksınız. Kameraları da kır.
Kır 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 Ege, kameralar.
Biz kendi base'imizde bir yerlere takarız bunları belki.
Kameralar. Aynen. Oğlum bir dakika lan, şu köylü bize hediye olarak abi bize bir kedi ve kuş veriyormuş. Verecekmiş.
Tamam, okey.
Yani bizim Chico ve Dobby olacak.
Arkadaşlar.
Bize yardımcı olurlar kesin savaşta.
Arkadaşlar. Bugünden de bu kadar. Hayır hayır. Toksik toksik. Bir dahaki günlerde ikinci fabrikaya gideceğiz. İkinci fabrikada duyduğumuza göre çok değişik bir sıvı yapılıyormuş. Sıvı hem esnek hem katı hem çok güçlü hem çok yumuşak. Yani bu sıvıyla arkadaşlar bir tane yaratık yapmışlar ve bu yaratığı durduracağız. O zaman görüşürüz.
Peki abi burayı yok etmeden bu videonun sonu gelir mi?
Yani ama evet. <laughs>
Lan!
2 bölümdür ne çektiriyorsunuz lan bize?
Geberin lan!
Neyse arkadaşlar.
Ege yok.
Görüşürüz.
Yok et, yok et.